Nasıl aşk bir anahtarsa niyet de bir anahtardır. Aşk hizmetin anahtarı, niyet ise amelin anahtarıdır. Onun için hakikaten her şeyin başı sevgi, her amelin başı Kur'an, sünnet, her geleneğin başı İslami geleneklerdir. Hizmetimiz Kur'an ve sünnet ölçülerinde olmalıdır. Yani Allah ve Resulü'nün emrettiği şekilde olmalıdır. Kanunlarımızın çerçevesi ölçüsünde olmalıdır. Dinimize aykırı düşmediği takdirde. Çünkü din, İslam mesela biliyorsunuz elli küsür ülke İslam ülkesi vardır. Bu din, bu elli ülke bütün İslam camiasının üzerindeki bir şemsiye gibidir. Onun için Kur'an ve sünnete uygun olacak. Ondan sonra yasalarımıza uygun olacak. Kademe kademedir bunlar. Her birisinin ayrı bir önemi vardır. Ondan sonra gelenek ve göreneklerimize uygun olacak. Ondan sonra o hizmet yapılan kurumun kurallarına uygun olduğu zaman o hizmet hizmettir. O zaman e, Allahu Teala'nın bizden istediği, Peygamber Efendimiz'i bizi hayırle vasıflandırdığı insanlar durumuna geçebiliriz. Hayrun nasi men yenfe'un nasi diye. Bunun dışında ise ne kadar da güzel olursa Peygamber Efendimizin e, vasıflandırdığı kişi, zatları, kurum olamaz bu sefer. Gayrimüslimler de güzel işler yapabiliyor ama o vasfa giremezler. O güzellikleri onlara sevap kazandırmıyor. Ne kadar güzellik de yaparlarsa yapsınlar gayrimüslimler, azaplarını azaltıyor. Ama Müslümanların ki mümin olan insanların e, mertebelerini artırır, cennetteki yerlerini değiştirir, insanların arasındaki konumlarını değiştirir, ee, insanları daha güzel, faydalı olma haline getirebilir. Onun için hizmet, nimet dediğimiz bu ölçüdeyse nimettir. Biraz evvel söylediğim gibi bu ölçülerin dışındaysa zulmettir. E, zulmet biliyorsunuz e, sözlüğü manada karanlık demektir. Artık bunu takdiri siz bilirsiniz, insanlar ne kadar karanlıktan korktuğunu. Hizmetin farkı küçüğü büyüğü olmaz. Çünkü Peygamber Efendimiz bir gülmek de bir Müslümana, bir tebessüm etmek de bir sadakadır. Yolda bir diken kaldırmak da bir sadakadır. Bunlar hepsi ibadettir.